Ee, basını ve halkımıza Kürkçüler F Tipi hapishanesinde hükümde bulunan oğlum Fikret Kara ve arkadaşları birçok hak ihlalleri yaşamalarına rağmen yeni gelen müdürlerinin daha da baskı uygulaması e, hukuksuzluk yaşamaktadır. En son telefon görüşmemizde oğlumdan aldığımız bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Epey zamandır e, kendi istekleri dışında yer değiştirmeleri, e, bunun yanı sıra üç yıla yakındır e, doktor e, sevklerinin yapılmadığını, doktora gitmediklerini, e, bunun yanı sıra sabah sayımının dışında belirsiz saatlerde gece ve gündüz, gündüz e, günde iki üç defa mazgalı açıp e, mazgalı açıp e, bakmak, içeri girip ellerindeki çekiç ve aletlerle fayansları duvarlara vurarak bizleri e, rahatsız ediyorlar. Bayramda ikinci ve üçüncü günlerinde bayramlaşmak bir tarafa hücremizde arama yaptılar. Bu da yetmiyormuş gibi <clears throat> bayramda sonra salı günü tekrar hücremizde arama yaptılar. Normal bir arama değildi. Hücremizde bir iki saat eşyalarımızı dağıtarak talan ettiler. Kaşeli, mühürlü, e, tasdikli olan takvimler, resimlerimiz, mektuplarımız e, veya e, e, bunlara el koydular. Yine kantinde sat, e, satın aldığımız çöp kovası, sehpa gibi eşyalarımız da el koydular. Saklama kabı olarak kullandıkları salça kutusunda bulunan reçelleri de eviyeye veyahut da çöpe dökmüşlerdir. Yukarıda belirttiğimiz nedenlerden dolayı dört duvar arasında bulunan evlatlarımıza tahrik, taciz edilerek ve psikolojik baskı uygulanmaktadır. Elbette bu uygulamalara kabul edilemez. İçeride evlatlarımız insanca yaşam, yaşamak için mücadele ediyorlar. Bu keyfi uygulamalara karşı ve kuyu tipi, e, kuyu tipi hapishanelerde bulunan arkadaşların haklı mücadelelerine destek olmak için bir haftalık açlık grevine e, başlamışlardır. Evlatlarımızı yalnız bırakmayacağız, suç duyurusunda bulunacağız. Evlatlarımıza yapılan baskıların son bulmasını Nurettin Kaya ve arkadaşlarının talepleri kabul edilsin.